Naciye, buradaki pastalar azalmış. Bana biraz daha getirsene.
Mutfakta hiç pasta kalmadı Medihe Hanım. Hepsini yediniz.
Yapma ya. Bu Nacilerde nasıl bir açlık çekmişsem karnım hiç doymuyor. Sefil olmuşum resmen. Ay ne yesem uzay boşluğunda kayboluyor sanki. Karnım sürekli aç.
Ben size biraz daha sigara böreği kızartayım.
Kızart kızart. Hatta en iyisi sen bana buzdolabını getir. Kendine de bir tabak yap. Son kullanma tarihi bitmiş ne varsa onlardan al. Ziyan olmasın. Bu gece ne sana ne bana uyku yok Naciye. Sabaha kadar birlikte yiyip içip sefaat yapacağız.
Peki Medihe Hanım.
Ünlü iş adamı Murat Soykan'a düğün şoku.
Medihe Hanım.
Naciye sen niye hala burada duruyorsun? Gıda getirsene bana.
Murat Bey'in düğünü değil mi bu?
Murat Soykan'ın müstakbel eşi Ayşegül Dinç, eski eşi Can Tekin tarafından nikah masasından kaçırıldı sayın seyirciler.
Nerede kim? Ne?
Bu arada Ayşegül Dinç'in eski eşi olan ünlü oyuncu Can Tekin halen Elif Güvener'le evli. Tarafların hiçbirinden henüz bir açıklama yapılmadı.
Ay gitti vallahi kadın. Gitti Medihe Hanım.
Sıradaki haberimiz oldukça enteresan sayın seyirciler. Son zamanlarda sıkça rastladığımız dolandırıcılık olaylarıyla ilgili bir gelişme daha yaşandı.
Sen nasıl olur böyle bir şey? Ne demek Can Ayşegül'ü kaçırdı?
Ya Elif sana yalan söyleyecek halim yok herhalde. Şu an karakoldayım diyorum ya.
Ya bu kadar mı delirdi bu çocuk? Nasıl yapar böyle bir şeyi?
Elif iyi düşün. Bu herif bu kızı nereye kaçırmış olabilir? Götüreceği yerleri sen bilirsin.
Ben nereden bileyim Murat? Şu an bana bunu mu soruyorsun?
Elif benimle ters ters konuşma. Zaten canım burnumda. Sen bu herifin karısısın ya. Sen bilmeyeceksin de kim bilecek?
Bilmiyorum Murat. Bilmiyorum.
Sıradaki haberimiz ünlü iş adamı Murat Soykan'ın düğününde yaşanan skandalla ilgili sayın seyirciler. Murat Soykan'ın müstakbel eşi Ayşegül Dinç, eski eşi Can Tekin tarafından nikah masasından kaçırıldı. Ayşegül Dinç'in eski eşi olan ünlü oyuncu Can Tekin ise halen Elif Güvener'le evli sayın seyirciler. Tarafların hiçbirinden henüz bir açıklamada yapılmadı. Bunu da not olarak belirtelim.
Bu çocuk kesin benden değil. Bu Can hastanede karıştı. Çünkü benim böyle salak bir oğlum olamaz. Ne demek yer cücesini düğünden kaçırmak ne demek? Tam ilelebet kurtulduk derken. Ah.
Sakin olun Medihe Hanım, sakin olun.
Ay çalıyor. Ver şu telefonumu. Ay. Al. Ay al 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 al. Al. Sarı gelin arıyor. Ay açma Mediha. Sakın açma. Sen babana söz verdin. Olaylara karışma. Sonra herkes kendini kurtarır, sen ortada kalırsın.
Bana bak Naciye, babam nerede?
Bilmiyorum ki Medihe Hanım, sabah erkenden çıkıp gitti işte, siz de gördünüz.
Ayol, bu adam da bu olaylara karışmasın. Yaşlı başlı adam. Ortada kalır sonra.
Ay Allah korusun.